Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Toplum çalışmaları göstermiş ki hiç emzirmeyen kadınların meme kanserine yakalanma riski emzirenlere göre daha yüksek. Ama bu şu anlama gelmesin. Emziren kadınlar veya meme kanseri olmayayım diye sürekli emzirmeye çalışan kadınlarda meme kanseri olmaz diye bir kaide yok. Emziren kadınlarda da meme kanseri görülebilir. Daha önce söylediğimiz gibi zaten toplumun genelinde kadınların 8'de 1'inde, 10'da 1'inde meme kanseri görülür. Çok yaygın bir oran. Bu nedenle emzirmek tamamıyla koruyucu değildir. Sadece emzirmeyenlere göre bir miktar daha koruyucu vardır. Bu oranda çok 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 yüksek değildir. Ama emzirmemek bir risk faktörüdür emzirenlere göre.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.